Herkese merhaba. Bugün Petto Soprano Cattery olarak size kedilerde en çok görülen hastalıklardan biri mantar hastalığından bahsedeceğiz. Mantar hastalığı neden en çok görülüyor? Çünkü mantar mikroorganizmaları sporlarla yayılıyor. Yani bunu şöyle düşünmeyin. Hani ben kedime evde bakıyorum, benim kedim kesinlikle mantar olmaz gibi düşünmeyin. Çünkü evinizde de mantar sporları var. Sokaktan gelirken üzerinizde de mantar sporları geliyor. Mantarlar her yerde var aslında. Kediniz ne zaman e, mantar hastalığına yakalanıyor? Kedinizin bağışıklık sistemi düştüğü zaman. Bunun iki tane nedeni var. Birincisi stres, en önemli nedeni. İkincisi de e, kedinizin farklı bir hastalıktan dolayı rahatsızlaşıp bağışıklığının düşmesinden kaynaklanıyor. Ayrıca kedinizin bir üçüncü neden daha var. Onu da söylemeden geçmeyelim. Kedinizin e, herhangi bir yerinde bir yerden atlarken, koşarken bir yaralanma olmuşsa, açık bir yara. Açık yara üzerinden de mantar mikropları kedinize bulaşabiliyor. Burada kedinizin bağışıklığının düşük olmasına da gerek yok. Şimdi e, mantarın tedavisi oldukça basit. Bunun için kullanılan birçok veteriner ilacı var. E, bunun dışında belli insan ilaçları var. İnsanlarda kullanılan, bu da kedilerde de kullanılıyor. E, zaten birçok rahatsızlıkta insan ilaçları e, ülkemizde kedilerde de kullanılıyor. Çünkü kediler için ilaç endüstrisi ülkemizde çok fazla gelişmemiş durumda. Bu yüzden de tedavi için mecburen insan ilaçlarına başvurmak zorunda kalıyorlar. Yani bunlardan verim alıyorlar mı? Alıyorlar tabii ki. Daha çok da çocuklar için üretilmiş ilaçlar kullanılıyor kedilerde. Bunların hangilerinin olduğunu öğrenmek isterseniz de veterinerinizle görüşebilirsiniz. Bizim buradan bu bilgiyi vermemiz yanlış olacaktır. Şimdi e, bir yavru kedi sahiplendiniz, eve geldi ve bir hafta sonra mantar oldu. Bunun nedenini genellikle ya da sorumluluğunun daha doğrusu kediyi sahiplendiğiniz üreticide yükleniyor. Fakat genellikle durum böyle olmuyor. E, çünkü kediler biliyorsunuz yer değiştirdikleri zaman çok ciddi anlamda stres yapıyorlar. Stres de bağışıklık sistemlerini aşırı düşürüyor. Düşürdüğü zaman da evdeki mantar sporları kedinizde etkiliyor ve kedinizde mantar sorunu oluşmaya başlıyor. Bunu tedavi ettirmek için veterinerinize getirdiğinizde de zaten bir zaman alan bir süreç bu. E, fakat e, tedavisi kesinlikle yapılabiliyor. E, mantarı nasıl anlarsınız? Özellikle e, kedinizin kulaklarının üstünde, Göz, gözlerin üzerinde, daha doğrusu kaşla gözün olduğu bölgede, e, ayrıca ayaklarının, daha doğrusu bacaklarının vücuda birleştiği yerlerde ve kuyrukta tüy dökülmeleri meydana gelir. Elinizle dokundurduğunuz zaman orası pütürlü bir görünümdür. Bu genellikle mantardır. E, Doğru bir tedaviyle yaklaşık bir ayda da tedavisi yapılma, yapılıyor. Mantar önce küçük bir bölgede başlar. Daha sonra da eğer bağışıklığı hala güçlenmemişse kedinin bütün vücuda yayılabilir ama genellikle lokal olarak kalıyor. Siz bu lokali, lokal sorunu gördüğünüz zaman veterinerinize gittiğinizde zaten çözümünü yapacaktır. Kediniz de eski sağlığına kavuşacaktır. Tüyleri de yaklaşık bir ay sonra yerine gelecektir. O yüzden çok fazla korkmanız gereken bir konu değil ama tabii ki e, insanlar e, bu konuda fazla bilgisi olmadığı zaman e, ve kedilerin de artık aileden bir birey ya da çocukları gibi gördükleri için tabii böyle bir rahatsızlık olduğunda öncelikle çok korkuyorlar. Merak edeceğiniz bir konu değil kısaca. Videomuz bu kadar. İlerleyen videolarda mantarla ilgili daha ayrıntılı bilgiler vermeye çalışırız. İyi günler dileriz. Kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederiz.